Anlat baba. O neymiş öyle? Anlat ablaya.
Hadi.
Sor.
Ne?
Ah, ah kramp girdi.
Oo.
İnşallah duruyordu aha.
Oo, değil mi?
Ne oldu annem? Ne o?
Anlat baba. Ne o göster kocaman. Allah Allah. Nereden geldi bu evimize böyle?
Ne o?
<clears throat> Oo, anlat ablaya. Anlat ablaya nasıl bir şeymiş. O öteki ablaya değil, bu ablaya anlat.
Hadi. Ne oldu?
Aa dur bak anlatıyor sana. Bak kaplumbağamız var diyor kocaman. Elleri var. Neyi var baba? Öyle mi yapıyor? Anne anlatıyor şimdi.
Oy.
Annesi bak kocamanmış öyle bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor? Hong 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 hong. He. Oy o ağzına. Supra gibisin lan.
<laughs>
O ta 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 ta. Ya itleme.
Ne oluyor Hamza annem? Ne o? Ne annem o?
Ne oldu? Anlat ablaya bak, abla bilmiyormuş.
Oy, ne getirmiş abla?
Anlat.
Senin koca ablan ne getirmiş öyle? <laughs>
Ne Allah Allah.
Ay çok değişik bir şey o.
Sor ablası sen sor. Bak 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 nasıl anlatıyor. Şimdi şimdi açılardan çekiyor ya.
Hamza.
Yüzünü görüyor. Aşağıdan beri çekiyor. Normal bir şekilde dönerek çek. Ne o baba? Allah Allah. <laughs> Bak. Anlat ablaya. Ne neymiş o ablası? Antek tamam.
Kaşınıyor ona.
<laughs> Tekme atıyor. Bak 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 hareketler.
<laughs> Kaşınayım azıcık oradan ablama diyor.
Kaşınacak ya eller. <laughs> Yola gösterebilirim.
O da besliyor ablasını.
Gör.
Hamza. Neymiş annem o?
Ne var abla? <laughs> Yoldu mu? Oldu mu?
<laughs>
Hayır. Hamza ne varmış orada? Çilek mi yiyormuş o? Ay kaplumbağamız var.
Bir tane kaplumbağamız var.
Allah Allah. Allah Allah. Sor ablası neymiş o?
Ne?
Anlat ablam de anlat. Konuşsana İsra onunla.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne o, ne o de? Anlat de ablaya.
Ne o?
Elini tutmana gerek yok mu?
Hamza o ne annem?
Bak öyle anne göster.
Ne getirmiş abla, ne annem o? Anlat anneciğim, ne o?
Aa, dur kolumu düzelteyim.
Ha annem?
Hay Allah ya Rabbim ya.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Neymiş o böyle? Ejderha. <laughs> Bırak Allah şerefsiz. <laughs> Koşa koşa ablasının peşine gidiyor. Gitme. Gitme. Buraya gel.
Gel gel İsa de yap şunu birazcık hadi.
<laughs> Ay.
Hamza. Nerede abla?
Dur o aklına geldiğini. Dur burada oynanmaz bu var diyor kaplumbağa. Tırmanıyor bana.
Kaç baba kaç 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 abla geliyor.
Ama bak gözü orada. Ya gelirse arkamdan. Ay.
<laughs>
Kim geldi? Kim geldi lan arkamdan? Ha bu var diye ya. Nasıl oynayayım ben seninle?
Kaplumbağası var onun. İç içe giriyor.
Bak Cem nasıl yaslanıyor bak.
<laughs> Annem korkutuyor mu seni baban?
Şerefsiz baba.
Babası çok fena.
O Hadi Allah'ım ya Rabbim ya. Sevmedim ben bu hayvanı.
<laughs>
Al. Al sev oğlum al. Al sev. <laughs> O ne? O ne? Oha yaklaştı bize. Ay. Anlat babam o neymiş?
Ne annem o?
Çok dibimden ne anlatamıyorum. <laughs>
<gasps> Dur bakmaktan anlatamıyor gerçekten ha.
Tamam dur böyle çevireyim hadi. Hamza görsün onu. Ne o babam? Ha uzaklaştı be. Gitsin bizim evden istemiyoruz. Protesto ediyoruz.
Anne ben buna bakmam vallahi. Kendi bakar.
Anne.
Tamam.
Dü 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 dü.
Ellerini sık. Bak bir yakalar saçını, bak bir yakalar yüzünü. Oha Nazmi yeter mi oraya? Kına çekini çekerken.
Ne?